Merhaba, hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun. Merhaba, ne yapıyorsun? Buradasın.
Abicim indirir misin? Alıyoruz zaten biz görüntüsünü.
Hatay herhangi bir şehir değildir. Hatay her şeyden önce Atatürk'ün emanetidir. Hatay Atatürk'ün tanımlamasıyla benim meselemdir dediği kendi meselesidir. Ve Atatürk'ün emanet ettiği bu şehri ayağa kaldırmak, tarihi dokusuna sahip çıkarak ayağa kaldırmak, şehrin yapısını koruyarak, kültürel yapısını koruyarak, bu şehrin kutsal dinler açısından anlamını muhafaza ederek, bu şehrin yan yana birlikte yaşama kültürünü koruyarak, bu şehrin demografisine müdahale edilmesine izin verilmeksizin Hatay'ı gündemde tutmak hepimizin boynunun borcudur. Gençleşerek, birleşerek, güçlenerek, inancımızı arttırarak, üzerimizdeki ölü toprağını silkerek, geleceğe umutla bakarak bu kurultay salonundan birlik ve beraberlik içinde bir kişiyi kaybetmeden Sayın Genel Başkanımıza gerekli saygıyı ve vefayı göstermiş ve gösterecek olarak hep bir arada çıkacağız. O salona kırk bir il başkanıyla girsem seksen bir il başkanıyla çıkacağım. O salondan bin iki yüz seçilmiş delegemizle el ele omuz omuza çıkacağım ve o salondan çıktıktan sonra hem bir sembolik önemi olduğunu düşündüğüm için hem de daha sonra ne yapacağımızı göstermesi açısından burada söylüyorum ki ilk ziyaretimi genel başkan olarak mazbatayı aldığım gün Hatay'a gerçekleştireceğim. Söz veriyorum.
İlçe başkanı. Tamam. İlçe başkanlarımız gelsin böyle.